Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda Linda bebeğimizin ceket yapımını ve kafa dikimini göstereceğim. Bebeğimizi bitireceğiz bu videomuzda. Bir önceki videomuzda etek boyutunu, e, eteğini örmüştük. Etek boyutu için ben bu kadar yeterli gördüm arkadaşlar boyunu. Siz ne kadar isterseniz daha uzun yapabilirsiniz isterseniz. Şimdi ceketine geçeceğiz. Ceketini ben botunun renginde yapacağım e, demiştim. Şimdi mor rengimi alıyorum. Zincirle başlayacağım. otuz bir tane zincir çekiyoruz. otuz bir tane zincirimizi çektik. Hemen ikinci zincirimizden, yani şu ilkinden değil ikinciden başlayarak bir tane arttırma yapıyorum. Yanına düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane ördüm. Bir tane daha arttırma yapıyorum yanına. Bu şekilde bir arttırma, beş tane düz yaparak sıra sonuna kadar geliyorum ve otuz altı sık iğneye ulaşacağız. Evet, otuz altı tane sık iğneye ulaştık. Şimdi bir zincir çekiyorum ve e, döndürüyorum ceketimizi şöyle şu şekilde. Her sık iğnenin üzerine birer tane düz olarak sık iğne yapıyorum. Arttırma ve eksiltme yapmadan. Bu şekilde arkadaşlar üç sıra boyunca bir zincir çekip dönerek, bir zincir tekrar dönerek üç sıra boyunca yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi diğer sıramıza geçelim. üç sıra ördük düz olarak. Şimdi bir zincir çekip dönüyorum. Düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Biraz karanlık sanırım. Şöyle bir ışıkla bir oynayalım. Böyle daha iyi görünecek sanırım. beş tane çek, zincir çektim. beş tane X yaptım. Yani sık iğne. Şimdi arkadaşlar kolunu yapacağız. sekiz tane zincir çekiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Arada yedi tane sık iğne atlayacağım. sekizinciye batacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinciye batıyorum. Düz olarak şimdi yapacağım sık iğne tekrar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane yaptım. Tekrar sekiz tane zincir çekiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. yedi tane sık iğne atlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinciye batıyorum. Ve geride kalan beş tane sık iğnem var. Onları da düz olarak örüyorum.
Şimdi bir zincir çekeceğim. Tekrar dönüyorum. Bu sefer sık iğnelerimin üzerine birer tane sık iğne yapacağım. üç, dört, beş. Burada da arkadaşlar sekiz tane zincirimiz vardı. sekiz tane zincirimizin üzerine de gene sekiz tane sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde bu sırayı böyle döneceğiz. Daha sonra arkadaşlar bu sıradan sonra beş sıra daha aynı şekilde düz olarak örelim. Evet, şimdi altı sıra, yani beş sıra ördük. Bir zincir çekiyoruz. Tekrar dönüyorum. Bir tane düz sık iğne yapıyorum. Yanına bir tane arttırma yapıyorum. Tekrar bir tane düz sık iğne yapıyorum. Işığımızı açmayı unuttum. Evet. Yanına bir tane arttırma yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar bir tane düz, bir tane arttırma yaparak sıramızı tamamlayacağız. Ee, on sıra boyunca tahmin arkadaşlar, yani bebeğin üzerine koyup ölçeceğiz. on sıra kadar düz olarak örelim. Arkadaşlar on sıra demiştim ama ben bebeğimizi ölçtüm. altı sıra yeterli bence. Şimdi ipimi kopartıyorum burada. Şöyle şurada bir kere içinden geçirdim. Bunu daha sonra şu iplerimizi daha sonra arkadaşlar ceketimizin iç kısmından yürüterek sağlamlaştıracağız. Şimdi tekrar ipimi alıyorum. Kenarlarını trabzan olarak döneceğim ceketimin. Şimdi şöyle şu kenardan ipi takacağım. Şimdi arkadaşlar e, bu şekilde taktım, çeviriyorum. Tığımın üzerine alıyorum. Hemen şöyle boşluğuma tek seferde çekiyorum. Tekrar tığımın üzerine alıyorum, batıyorum, tek seferde çekiyorum. Şu sıralarımızın başlarına batıyorum. Bütün etrafını bu şekilde dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ceketimizin etrafını bu şekilde döndüm. Şimdi ceketimizin kollarını yapacağız. Tekrar ipimi alıp şöyle bir zincir çekiyorum. Şimdi arkadaşlar ceketimizin düz tarafı burası. Arka taraf değil. Düz tarafından şöyle kolun etrafından, şöyle kol altından şöyle takıyorum ipimi. Kol altından arkadaşlar başlayıp on sekiz tane çıkartacağım, ilmek çıkartacağım buradan. Şöyle rastgele bir yandan batarak bir yandan sayıyorum. üç oldu. dört, beş. Yani şöyle rastgele çıkartın arkadaşlar. Eğer on sekizden fazla olduysa, e, alabilirsiniz geri. Sökebilir, sökebilirsiniz. Yani on sekiz tane ilmek çıkartacağız buradan toplamda. Arkadaşlar on sekiz tane ilmeği çıkarttım. E, şimdi bunu ceket boyum, yani kol boyumuz kadar mesela bebeğimizin böyle koluna giydireceğiz. Şöyle. Şu kolun boyuna kadar, şöyle şu kadar öreceğiz. Düz olarak öreceğiz. Sırasını, e, ördükten sonra ben paylaşacağım sizinle kaç sıra olduğunu. Ben saymamıştım çünkü tahmini kol boyutuna göre giydirip bakmıştım daha doğrusu. E, şimdi biraz örelim. Kol boyu kadar. Evet, bebeğimin kol boyu kadar ördüm ben. E, on yedi sıra oldu arkadaşlar. Siz de kendi bebeğinizin kol boyuna göre ölçün. E, ona göre, e, sırası artabilir. Eliniz sıktır mesela, sırası azalabilir. O yüzden siz de ölçerek yapın. Şimdi en son sıramı ceketimin etrafını döndüğüm gibi trabzan yapacağım. E, kaldığım, e, sıra başı burasıydı. Tığımın üzerine alıyorum. Batıp tek seferde çekiyorum. Bütün sırayı bu şekilde dönüyorum. Ve bebeğimin kolunu bitiriyorum. E, siz de aynı şekilde arkadaşlar örün. Diğer kolunu da örelim ve ceketimizi bitirelim. Evet arkadaşlar, bebeğimizin ceketini bitirdik. Bu şekilde oldu ceketimiz. E, şimdi bebeğimizin baş dikimini de göstereceğim size. Ee, arkadaşlar bu ip satan yerlerde silikon çubuklar var. Ee, ben tel kullanmayı tercih etmiyorum bebekler için. Bu silikon çubuğu ben biraz içine girecek şekilde kenarlarından şu şekilde kestim. Tahmini şöyle bir on on beş santim kadar boyu olsun, e, çubuğun. Bebeğimizin şöyle saçını da, kızımın tokası vardı şurada, onu da topladım. Dikerken dolanmasın bana diye. Şimdi bunu bu şekilde geçiriyorum. Ve geçirdikten sonra arkadaşlar şöyle bir tane on kafasından, bir tane vücudundan alarak bütün başının etrafını bu şekilde döneceğim. Silikon çubuk koymak istemeyebilirsiniz ama bu sefer, e, bebeğimizin saçı ekme saç olduğu için, e, kafası sabit durmayabilir. Boynu düşer yani. O yüzden, e, ben kullanıyorum. Ama tel kullanmayı pek uygun bulmuyorum ben bebek oyuncak, çocuk oyuncaklarında. O yüzden silikon çubuk daha çok tercih ediyorum.
İnce olanı da kullanmıyorum arkadaşlar silikon çubuğun. Çünkü ince olanı da çok ince. Bunun bir, bir incesi bir de kalını var zaten. Ben kalın olanını alıyorum. Ama tabii bazen bebeklerimizin baş yapısı küçük olduğu zaman bu şekilde kenarlarından keserek saçını, şey, başına uygun hale getiriyorum. Bakın bu şekilde arkadaşlar bütün boynunun etrafını dönelim. Evet arkadaşlar, Linda bebeğimizin boynunu diktim. E, ufak da bir ağız işledim ona. Şöyle şu şekilde. E, şimdi saçlarının boyutunu da arkadaşlar siz e, düzeltin arkadan. Ben düzelttim boylarını eşitlensin diye. Şimdi ceketimizi giydirelim bebeğimize. Çocukların rahatlıkla kıyafetlerini giyip çıkartabileceği şöyle ceketi bu şekilde. Evet, şimdi şapkamızı da takalım. Evet arkadaşlar, Linda bebeğimizin şapkasını da bu şekilde taktım. Bence çok şirin bir güzel kızımız oldu. Saçlarını da düzelttim. Ee, evet bu şekilde arkadaşlar bebeğimiz bitti. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Bir başka videomuzda başka güzel bir oyuncağımızda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Keyifli örmeler. Hoşça kalın.